Metin Arolat, otopsi raporu açıklandı. İçki, uyuşturucu, kalp krizi. Metin Arolat, yirmi Eylül akşamı sahnede fenalaşarak kalp krizi geçirmiş ve tüm müdahalelere rağmen kurtarılamamıştı. elli iki yaşında hayatını kaybeden Arolat'ın otopsi raporu ortaya çıktı. İbrahim Tatlıses, Yıldız Tilbe. Aralarından su sızmıyor. İbrahim Tatlıses'in programına konuk olan Yıldız Tilbe, canlı yayında yaşanan tartışmanın ardından yıllarca Tatlıses'le görüşmemişti. İkilinin küslüğü yakın zamanda sona ererken ortaya çıkan son samimi görüntülere buzlar iyice eridi yorumları geldi. Simge Sağın ablasını kaybetti. Simge Sağın'ın bir süredir sağlık sorunlarıyla mücadele eden ablası Nilay Sağın kırk beş yaşında hayata veda etti. Nilay Sağın bir süredir kalp rahatsızlığıyla mücadele ediyordu. Nilay Sağın'ın uykusunda hayata gözleri yumduğu öğrenildi. Ali Özgentürk, Türk sinemasının acı kaybı. Türk sinemasının usta yönetmen ve senaristlerinden Ali Özgentürk hayatını kaybetti. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yapımı Azal filmiyle sinema dünyasında büyük ses getiren Özgentürk, aynı zamanda Selvi Boylum Al Yazmalım gibi Türk sinemasının kült eserlerinden birinin de senaristiydi. Onur Akın, şok dolandırıcılık. Onur Akın ismi kullanılarak sosyal medyada açılan sahte sayfalardan çocuklara yardım bahanesiyle bağış adı altında para toplandığı ortaya çıktı. Kamuran Akkor, Playback yapmam, seyirci gerçeği hak eder. Türk sanat müziğinin efsanelerinden Kamuran Akkor, gerçekleştirdiği bir röportajda hem sahne duruşunu hem de müziğe olan bakış açısını açık yüreklilikle anlattı. Playback bana göre değil, seyirci ruhunu açıyorsa sanatçı da yüreğini sunmalı, dedi. Sıcak Büfe, lezzetli gösterim. Sinema severleri bol bol kahkaha vaat eden D-Medya imzalı Sıcak Büfe için beklenen gün geldi. Başrollerini Hakan Yılmaz ile Orkuncan İzan'ın paylaştığı komedi bombardımanı seyirciyle buluştu. Soner Arıca, pop müziğin yelpazesi çok genişledi. doksanlı yıllara damga vuran Türk pop müziğinin zarif sesi Soner Arıca, Radyo D'de Fatih Uslu'nun konuğu oldu. Dijitalleşmenin hız kazandırdığını ama dinleyicinin duygusal bağlılığını zayıflattığını da söyledi.